Merhaba, hayırlı akşamlar tüm Sivas halkına ve Suşehri ilçemizin değerli insanlarına, bütün Türkiye'ye hayırlı akşamlar. Bugün bir işimizi yapıp bir çay ocağı olan bir dostumuzun bulunduğu mekanına geldik.
Dedim hoparlörü getir, mikrofonu getir.
Cümleten merhaba değerli Sivas Suşehri ilçemizin kıymetli sakinleri, saygıdeğer esnaf çay ocağında bulunan değerli insanlar ve Suşehri halkımıza öncelikle cümleten hayırlı geceler diliyorum.
Muhabbet saygı.
Arkadaşlarımızın ısrarı üzerine bir dizi düşüncelerimizi paylaşmak amacıyla ısrarda bulundum. Onların ısrarı karşısında bunları kırmamak amacıyla bunların ısrarlarını açıklamak suretiyle şu an birkaç örnekten bahsedeceğim.
Başkanım, Suşehir için neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi Suşehri deyince aklımıza birçok eksiklikler gelir. Bazen de zaman zaman ben doğdum bugüne kadar Suşehri'ne doğru dürüst, ciddi, hakiki yapılmış bir herhangi bir hizmetle karşı karşıya kesinlikle bulunduğumu hatırlamadım. Şimdiye kadar gelen tüm belediyelerin yaptıkları şu şeyler, yani özellikle 3 şey, en fazla 4 şey. 1, ne kadar yanlış ki o kadar insan üzülmemesi elde değil. Birinci hamle, sokaktaki zavallı masum hayvanları, sokak hayvanlarını, kedi köpeği topla, dağa taşa bırak, aç susuz ölsün. Şekil bu. İkinci hamle yaptıkları, ikinci hamle kaldırım taşlarını ikide bir sök yap. Bu da yanlış. Üçüncü hamle çocuklarımızın aileleriyle buluşması, aileleriyle güzel bir ahlaki alanda yetişebilmesi için gerek dini alanda, gerek iş hayatında, gerekse öğrenim yönünde, okullarda öğrenim yönünde güzel dersleriyle karşı karşıya kalmaları icap etmesi lazımken ne yapıyoruz? Gelen belediyelerimiz ne yapıyor genelde? Çocuk parkları, çocuk oyun yerleri. Yani bu ne demektir? Vatandaş çocuğunu evinde bekletme.
Çocuğun evden sabah 8'de 7'de çıktığı an itibariyle direkt oyun alanlarına koşsun, gitsin. Burada oyun öğrensin, işi öğrenmesin, aşı öğrenmesin, iş nasıl yapılır bilmesin. Din, iman, büyük, küçük nasıl öğrenilir, bunlara nasıl saygı gösterilir, din, iman, Kur'an bunlar nasıl bir şeydir? Bunları öğrenmesine hiç gerek kalmasın. Direkt sabahleyin kalkar kalkmaz oyun alanlarıyla, çocuk parklarıyla karşı karşıya bulunsunlar. Yani biz belediyelerimiz Suşehri'ne gelen, Suşehri'nde seçimlere kimler kazandılarsa baştan sonuna kadar sizler de biliyorsunuz. Sizler de ayan yapılmış herhangi bir icraat hiçbir şekilde ben rastlamadım. Sizler de zaten rastladım desem sizler bana şu soruyu soracaksınız. Hani yapılanı bana göster. Ben de yapılan bir şey olmadığı anda size ne gösterebilirim, neyi ispat edebilirim? İspat edebilmem için ortada bir gerçeğin bulunması lazım. Bulunmayan bir şeyi size ispat edemeyeceğimden dolayı tabii ki yapılan bir şeyin olmadığı anlamına gelmiştir.
Peki başkanım siz yaparsanız neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet, güzel bir soru sordu Suşehri'nde kardeşimiz. Ben yaparsam çok farklı bir program yapacağım. Balgara'yla daha önceki planlarımda var olabilen bir şey, Balgara'yla Öksül arasına altı minareli, görkemli, şelaleli bir cami. Bu cami dillere destan bir cami olacak. Bu cami adı Mıknatıs.
Evet.
Caminin ismi Selahattin Koç Camisi olacak. Bu kişi eski Demokratik Sol Parti ilçe başkanıydı. Değerli bir insandı. Onun anısına oraya bu camiyi yapacağız.
Evet.
Diğer Yeşil Yayla ile Boyacı arasına da Zülale Abla Camisi. Bu Zülale Abla Ramazan Özen'in eşi oluyor. Kendisi Yeşil Yayla kızı, Kemal Paşa'da evlenerek hayatını paylaşmış bir ablamızdır. Çok değerli misafirperver ailelerdendir. Bu cami de aynen Balgara'ya yapacağımız caminin bir aynısı olacak. Aynı ikisi aynı ebatta, o da altı minareli olacak. Konu Balgara'dan Yeşil Yayla'ya kadar bir sebze pazarı yapılacak. Üstü çıkma saclarla birinci etapta kapalı olacak. Üstünde mal pazarı, altında üstü sebze pazarı, altı mal pazarı olacak şekilde ortadan yol geçecek şekilde böyle bir projelerimiz var.
Mal pazarı altta olacak değil mi? Üstte değil.
Altta olacak. Ama Yeşil Yayla'ya kadar bu pazar, bu aynı zamanda diğer komşu vilayetlerimize de yer tayin edeceğiz.
Evet. Evet.
Onlar da yani maksat onları da Suşehri'ne çekmeyi başararak Ve Suşehri'ndeki halkın kaynaşmasını, halkın daha çok Suşehri'nin daha çok işlek konumuna gelmesini sağlayacağız. Diğer taraftan salça fabrikası kuracağız. Bizim burası biliyorsunuz sebze, adı Suşehri, suyun bol olduğu alan. Suyla ilgili projelerimiz de var. Baraj gibi bir dizi farklı, yani bir baraj yapacağız. Bu baraj hem içme suyunu karşılayacak, hem arazi sulamasını karşılayacak aynı su ama. Hem de 20 tane su değirmenini döndürecek. Bak, bir suyla 3 tane hizmet bir anda sağlanacak. Bu çok basit bir şey. Bizim için yapamayacağımız evvel Allah'ın izniyle bir yokuş ben tanımıyorum.
Evet.
Çok basit. Bunun ayrıntılarını arkadaşlarımızın soruları daha çok sorular soracağı için şu an bunun ayrıntılarına girmeye zamanımız olamayacak.
Evet.
Bu yüzden devam ediyorum.
Evet.
Evet, birincisi böyle. Diğer iki, yani projemizin diğer bölümü böyle. Diğer noktada pirket fabrikası, inşaat alanı büyük bir zam oluşturuyor. Suşehri halkını ekonomik alanda sıkıntıya çok sokuyor. Yani vatandaş nalburdan bir şey almakta zorlanıyor. Niye? Fiyatlar çok yüksek. Fiyatı indirmek kimin elinde? Suşehri halkının zeki zeki süper zekaya sahip tayin edeceği belediye başkanı adayının elinde. Ha, şayet bunu beni tercih eder seçmeleri durumunda pirket fabrikası, tuğla fabrikası, bacalarımızın üstüne konmuş bulunulan saç fabrikasına kadar projelerimizin içerisinde.
Evet.
Ha, bunlar nasıl bulur?
Evet.
Çok basit. Hiç de bizim için zor değil. Yapmak istersen bugün bak, Mecnun Leyla için dağları deldi. O suyu götürdü oraya. Bak, Mecnun Leyla'yı almak için o dağları deldi, o suyu oraya götürdü.
Evet.
Biz eğer yapmak istersek Leyla'nın meselesi gibi bir Mecnun olmaya çalışırız. Mecnun olduktan sonra da yapamayacağımız hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Peki başkanım, bu zeki, süper zeka başkanlar arasında siz de var mısınız?
Ben kendi düşüncemden bahsettim. Diğer başkanların var mı yok mu onu onların projeleri, halka sundukları programlar, bunu halk bilmesi lazım. Bunu benim bilmiş olmam sizi aldatmış olmam anlamına gelir.
Peki daha başka projeleriniz var mı değerli başkanımız?
Var, var, çok var. Bahçe sulamalarda bazı yerlerde çatıları sacla organize ederek, saclardan akan suların birikmesini sağlayarak bununla bir havuza nakil yaparak bahçelerin sulaması gibi daha çeşitli, bir de plastik 5 tonluk 10 tonluk plastik tanklar var. O tankların fabrikasını buraya kurarak o tanklardan diyelim ki şimdi bir tank 15 bin liraysa, yani 15 milyonuysa 2 milyona alabilecek şekilde oluşturacağız. Çünkü fabrikası burada bulunursa biz Suşehri halkına 2000 liradan tanesini vereceğiz taksitle. Böylelikle de bir halkın bu sularda, bu tanklarda suları temin ederek, yani suları buraya kaydırarak bu suları da kışın, yazın, kışın akan suları yazın rahatlıkla bacalarından akan suyla ağaçlarını sulamasına kolaylık sağlanacak.
Peki başkanım, kendi köyünüz için bir şey düşünüyor musunuz? Güdeli köy için.
Çermik için mi?
Kendi köyünüz için.
He, Güdeli Köyü için. Güzel bir konu dedi. Ha. Ya Güdeli Köyü, ben kendi köyümüz için çok güzel şeyler de düşüncelerimiz oldu. Baraj ayaklarının altında. Ben dedim ki o düz bir alanı şey yaptılar. Böldüler, parsellediler galiba. Muhtarımız bu konuda bilmiyorum haberi var mı yok mu ama hani bir parsel oluşturdu. Benim yani keşke bunu böyle bir şey yaparken bizimle o yapacağı işi paylaşsaydı köyümüzün geleceği bakımından iyi bir şey olurdu ama gerek hatırlayamadı, gerek birileri hatırlatmadı. Bir şekilde orada bir eksiklik oluştu ama bilmiyorum, yine icap ederse olur. Barajdan su o çadır yeri düzü dediğimiz alanda oraya bir havuz tipi oluşturacaktık. Oradan da yine güneş panelli su motoruyla oradan da Karadepe diye bir bölge var. O bölgeye bir havuz gibi bir şey.
O maçın oranı çok yüksek.
Oradan hem Karadepe'nin o arka yüzleri Gözköy, Göllüköy civarına düşen o araziler sulanırdı.
Bu maça bakacağım. Oranına bakacağım.
Hem de Karadepe'den aşağıda olan o mıntıka olduğu gibi yani sulama ortamıyla karşı karşıya bulunurdu.
İki maç yaptım. Deplasman 2 ne veriyor?
Yani sulanırdı. Bu projeler programında var olabilen bir şeydi.
Atak 0-4 Ama istatistikler çok yüksek.
Bir de Karadepe'nin yüzüne bir güzellik oluşturmak istedim. Bunu yine aklımda, planımda var. Karadepe'nin üst istikametinde 2 metre yükseklik tellerde önce 1 metre taş duvarla örülerek içli dışlı taşların duvarın sıvanmasıyla üstü balık sırtı yapılarak duvarın uzun süre kalıcı olabileceği şekilde bir program düzenlenmiş şeklinde ve 2 metrelik teli de onun üzerine koyarak köyün çadır yer istikametinden başlayıp diğer tarafa kadar tellenmesi, herhangi bir hayvanın malının düşmemesi gibi bir konu üzerinde ve artı orayı çam, bütün meyve ağaçlar, çam da dahil, tüm meyvelerle, iyi de dahil meyvelerle donatıp bir telde en köyün üst başından çekilerek o depenin yüzünü güzel bir görünüm şekli oluşturmak gibi bir niyetim vardı.
Animasyon buldum normalde. Yenerse ikinci sıraya çıkıyor. Beynim yandı ya. Beynim yandı. Benim
İnşallah bilmiyorum. Şayet belediye seçiminde böyle bir hayalimiz gerçekleşirse o programlar devreye girecek.
Anladım. Anladım değerli başkanım. Değerli düşünceleriniz için teşekkür ediyoruz.
Ben de sizden Allah razı olsun. Hepinize böyle bir fırsatı verdiğiniz ve tanıdığınız için. Bugün düzenli bir kıyafette karşınızda olamadık. Ansızın bir işimiz işten gelmiştik. Bu şekilde burada bulunduk. Siz de böyle bir karşılaştık.
Buradan dolayı belki kıyafetimizin size yönelik bir mahcubiyet gösterme tarafı varsa şimdi de mazur görün.
Estağfurullah başkanımız, sizin içinizin güzelliği yeter.
He, hepsi bu kadar.
İyi akşamlar değerli başkanımız.
Allah razı olsun. İyi akşamlar. Allah razı olsun.